Excusas vivo yo.
Solo de errores se aprende y hoy sé que es tuyo mi corazón.
Dejaste guardas todo, es otro perro con ese hueso y nos decimos adiós.
Dame, dámelo. No te bajes, no te bajes. Oye, negrita, mira, no te rajes. De lunes a viernes.
Maşallah süper manzara ya.
Evet maşallah. Bak mesela insanoğlu yeryüzünde bir damla su oluşturamazken laboratuvar ortamında bile iki hidrojen atomunu bir oksijen atomu, oksijen atomunu birlikte bir araya getiremezken çok yüksek derecede enerji ve ısı gerekiyor.
Eylem.
Ama Allah mesela gözünü alabildiğince boğazı, denizi, suları insanların hayrına yaratmış. İnsanlar da bunu kullanıyorlar.
Maşallah.
Zaten dağ gibi gemileri Allah bu suda yüzdürüyor. Ayette de belirttiği gibi. İnsanların bunların hepsini düşünüp şükretmesi lazım inşallah.
İnşallah. Bir de mesela iki denizin arasında bir engel vardır diyor Allah ayette. Ee, gerçekten de Cebeli Tarık Boğazı'nda e, bir engel olduğu yüzey geriliminden kaynaklı ve iki denizin birleşmediğini söylüyor Allah. İki denizi salıverdi, aralarında engel, engel vardır, birbirlerinin sınırlarını geçmezler diyor Allah ayette.
Maşallah.
Gerçekten de geçmediğini görüyorsun. Yani Kur'an'da bildirilmiş yani dört yüz sene önce.
Evet elhamdülillah daha böyle Kur'an'da birçok mucize var. Yani bizim önemli olan bu Kur'an mucizelerine hakim olmamız, biliyor olmamız ve gün içerisinde, günün akışı içerisinde sürekli bu Kur'an mucizelerini hatırlayarak hani Allah'a olan yakınlığımızı gün içerisinde de sürekli arttırmak aslında insanı asıl mutlu edecek olan şey bu. Hani gün içerisinde günün koşuşturmacasına, hayatın telaşına insan kendini kaptırırsa belli ki o sıkıntılı bir hayat ve o sıkıntılar seni yoracak, üzecek. Ee, çok da Allah'ın razı olduğu bir hayat, yaşam tarzı değil zaten. Ama sen bu Kur'an mucizelerini bilir, Kur'an'a hakim olur bir kişi olursan bütün bu Allah'ın ayetlerini hepsini zaten uyanık olup göz, gözün önüne geldiğinde Allah'ı hatırlayıp şükrünü arttırırsın. Bu da zaten Allah'ın razı olduğu bir davranış tarzı olmuş oluyor.
Ya, Kur'an'da çok mucize var yani normal böyle hani geçen gün yayında da bahsettik böyle. Yayın arasında da hatta mesela Gökalp Bülent'le konuştuk. Böyle ülfet oluyor insanın, tamam mı? Yani normalde biz kaç sene önceden öğrenmişiz Kur'an mucizelerini. İmanımıza vesile olmuş bir konu Kur'an mucizeleri. Ama üzerinde düşünmeyince gerçekten ülfet olabiliyor. Normalde Allah ayette yedi göğü birbiriyle uyum içerisinde yarattık diyor mesela. Yedi gök yarattık sizin için diyor.
Evet maşallah.
Ve hepsine emrini vahyettik diyor mesela ayette. Gerçekten de bakıyorsun yedi tane yedi katman var. Yedi gök katmanı var. Ve hepsi bir uyum içerisinde. Aynı zamanda da gerçekten hepsine bir görev verilmiş. Çünkü lisede de gördük. Mesela ortaokulda da gördük. İşte şu katmanın görevi şudur, bu katmanın görevi budur.
Evet.
Kur'an'da da Allah her bir göğe emrini vahyettik diyor. Yani bir görevi var her bir göğ ve biz o vahyettik ve bunu yapıyor diyor gökler.
Evet. Yani yedi kat göğün dediğin gibi her birinin ayrı bir görevi var.
Evet.
Mesela insanların sadece insanların iletişiminde kullanabildiği ve radyo dalgalarını, frekansları yeryüzüne geri gönderen bir katman var. Sadece o katmanda bu olabiliyor. Ve insanlar bunun sayesinde telsizle, cep telefonuyla ve diğer elektronik cihazları kullanarak iletişimin haberleşmesini sağlayabiliyor. Ve yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda bu daha çok hızlanıyor, bu iletişim ve haberleşme. Belli ki İslamiyet bu şekilde çok daha hızlı yayılıyor. İşte bu çok daha hızlı insanlara işte Mehdiyeti, Hazreti İsa'nın dönüşünü ve bir, birden fazla mucizeyi anlatabilme imkanına sahip olabiliyor insanlar.
Evet. İnşallah.
Ve internette tamamen anlatılan birçok sayfa görebilir insanlar. Kur'an mucizeleri, iman hakikatleri ve insanlar eski çağlara göre ya da eski yıllara göre çok daha hızlı bir bilinçlenme ve uyanışa, dirilişe sahipler şu anda.
Evet.
Bu da yine Allah'ın insanlar için verdiği bir nimet, bir lütuf, şükür vesilesi inşallah.
İnşallah.
Allah'a şükürler olsun.
Kur'an'da mesela güneşli ayın e, yapısıyla ilgili ayetler var. Güneşi bir kandil, ayı bir nur kıldık diyor Allah ayette. Gerçekten de bakıyorlar bilim adamları. Güneş nasıl bir yapısı var? Kendinden ışığını kendinden üretiyor. Enerjisini kendinden üretiyor. Ay da kendi üzerine gelen ışığı yansıtarak ışık veriyor. Kendinden ışığı yok.
Evet.
Kandil kelimesinin manası ışığı kendinden olan manasına geliyor. Nur kelimesi de başkasından gelen ışığı yansıtan manasına geliyor.
Evet.
Yani normalde bin dört yüz sene önce bilinmesi mümkün değil böyle bir bilginin.
Evet.
Hatta e, yeni öğrendiğim bir Kur'an mucizesi. E, bir ayette Allah geceyi ve gündüzü iki ayet kıldık diyor. Sonra gece ayetini sildik. Yani gece ayeti ay.
Hı hı.
Biliyorsun gündüz ayeti güneş. E, gece ayetini sildik. Böylelikle yılları ve e, ayları hesaplayabilmeniz için bunu yaptık diyor Allah ayette.
Maşallah.
Gerçekten de NASA'nın sitesinde izledim onu ben de. Ayın önceden aslında güneş gibi kendinden bir ışığı olduğunu bulmuş bilim adamları. Hatta onunla ilgili e, üç D bir canlandırma da yapmışlar. Güneş gibi sonradan işte bitiyor enerjisi ve normal sadece güneşin ışığını yansıtır hale geliyor. Allah da ayette gece ayetini sildik diyor.
Evet.
Yani gece ayeti siliniyor. Ay önceden ışıklıyken sonradan siliniyor. Bunu yapma sebebi olarak Allah yılların ve ayların sayısını hesaplayabilmeniz için diyor. Çünkü eğer e, ay güneş gibi ışıklı olsa gece ve gündüz kavramı olmayacak. Ay kavramı olmayacak, yıl kavramı olmayacak.
Evet.
Ay silindiği için biz yılları ve ayları hesaplayabiliyoruz. Yani bu çok çok büyük bir mucize. Tek başına e, buna bir insan okuduğu zaman der ki Kur'an Allah'ın kitabı ve Kur'an'da ne yazıyorsa ben tam teslimim der.
Evet.
Tek başına yetecek bir bilgidir bu.
Maşallah. Yani insanın yaratılış döneminde, yani anne karnında oluşum döneminde mesela üç evreden bahsediyor Kur'an'da. Bu da bir Kur'an mucizesi. Yani bin dört yüz yıl önceki bilim böyle bir evreden bahsedemezdi. Üç karanlık evrededir.